Eve dön. Dedik ağlasak da geçti bizden. Yol yakınken arkana bak her dem. Kovuldun mu gezmeye kaç o evden. Sarsılsan faydası yok, eve dön. Kimse kimseye kalmaz bilsen. Minnetli ekmeği yesen, kan kussan. İçin için ağlayıp da sen gülsen. Yol yakınken arkana bak, eve dön. Evlat hasretine kalma derim. Ağlarsan ayrılık acıdan derin. Yobazlık, barbarlık dayaktan şirin. İftira zehirlersen eve dön. Evin mi var, evlendin, kefenin de yok. Arkana bakmaya senin yüzün yok. Baban kara toprak, öksüzsün inat. Yerin yurdun belli değil, sen eve dön. Azizde ben kader acı ve şirin. Kalemim elimde, titriyor dilim. Anlamsız, çaresiz, yalnız bir elim. Uzakta ocağı söndüren evim.